Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber fırında beşamel soslu makarna yapacağız. Makarnamız için şöyle bir paket normal spagetti makarna kullanacağız. Fırında makarna pişirmek için illa fırın makarnası kullanmanıza gerek yok. Elinizin altındaki herhangi bir makarna çeşidini kullanarak da çok lezzetli bir şekilde fırın makarnanızı yapabilirsiniz. Fiyonk olur, burgu olur, kelebek olur, hepsini kullanabilirsiniz. Sadece çok küçük taneli olmamasına özen göstermeniz yeterli. Küçük taneliği de niye istemiyoruz? Tepsimizden tabağımıza alırken biraz dağılma vesaire olabiliyor. O yüzden istemiyoruz. Ama benim için problem değil diyorsanız onu kullanarak da yapabilirsiniz tabii ki. Evet, makarnamızı haşlamak için suyumuz da kaynamaya başladı. Şimdi hemen makarnalarımızı ilave edeceğiz. Makarnamızı ilave etmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Makarnalarınızı daha rahat bir şekilde haşlamak için şöyle büyük bir tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Hemen makarnamızı tenceremize ilave ediyoruz. Makarnalarımızı hiç kırmıyoruz. Bütün bir şekilde haşlayacağız. Evet, bu şekilde makarnamızı pişmeye bırakıyoruz. Ocağımızın altı orta ateşte. Söylemeyi de unuttum. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave etmiştik. Makarnamız biraz pişip yumuşamaya başlayınca kendiliğinden zaten tencerenin içerisine düşecek. Gördüğünüz gibi kolaylıkla da haşlanıyor zaten. Evet, tamamen yumuşadılar. Birbirine yapışmaması için arada şöyle bir karıştıralım ki tane tane olsunlar. Yani birbirlerine yapışmasınlar. Direkt tencerenizin içerisine koyup hiç karıştırmazsanız eğer hepsi birbirine yapışır. O yüzden biraz müdahale etmeniz gerekiyor. Böyle orta ateşte bir 10 dakika haşlanması yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, arada böyle karıştırıp makarnalarımızı ayrıştırmayı unutmuyoruz. Birbirine yapışmaması için. Makarnamız bir 10 dakika kadar haşlandı. Biraz da fırında pişireceğimiz için daha fazla pişirmemize gerek yok. Hemen suyunu süzelim. Evet, makarnamızın suyunu süzdük. Üzerine de musluktan biraz soğuk su tuttuk. Şimdi hızlı bir şekilde beşamel sosumuzu hazırlayalım. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Tenceremiz de neredeyse ısınmaya başladı. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyoruz.
Yağımız tamamen erisin. Ardından 2 yemek kaşığı da un ilave edeceğiz. Evet, unumuzu ekleyelim. Şöyle dolu dolu ekliyoruz. 1 ve 2 tepeleme dolu kaşıklarımız. 2 yemek kaşığı un ekledik. Şimdi şöyle çırpıcımızla bu şekilde kokusu çıkana kadar kavuracağız unumuzu. Çok fazla değil. Sadece kokusu çıkana kadar kavurmamız yeterli olacak. Birkaç dakika. Bu arada ocağımızın altı da kısıkta. Kısık ateşte kavurmamız gerekiyor. Evet, şimdi içerisine biraz tuz ekleyelim. Şöyle yarım çay kaşığından biraz daha fazla olacak şekilde. Evet, unumuzun kokusu çıkmaya başladı. Şimdi sütümüzü ekliyoruz. Şöyle bir sütümüzü ekledikten sonra sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yoksa topak olacaktır. Bir de beşamel sos yaparken mutlaka böyle bir çırpıcı kullanmanızı tavsiye ederim. Böyle bir çırpıcıyla beşamel sosunuzu yaptığınızda hiçbir zaman topak olmayacaktır. Ardından şöyle ikinci su bardağı sütümüzü de ekliyoruz. Üçüncü bardak sütümüzü de ekleyelim. Toplamda 3 su bardağı süt kullanıyoruz. Ve kaynayana kadar bu şekilde sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Makarnamıza lezzet vermesi için şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyoruz beşamel sosumuza. İsterseniz bu karabiberi eklemeye de bilirsiniz. Evet, beşamel sosumuz kaynamaya başladı. Hava kabarcıklarını da görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde de koyulaştı. Şimdi hemen ocağımızın altını kapıyoruz. Makarnamızı pişirmek için şöyle büyük boy borcam bir tepsi kullanacağız. Hemen tepsimizin içerisine makarnamızı ilave ediyoruz. Ardından üzerine beşamel sosumuzun tamamını dökelim. Beşamel sosumuzu da ekledikten sonra üzerine biraz şöyle küp küp doğranmış sucuk Biraz şöyle halka zeytin, yani doğranmış zeytin. Küçük bir kase kadar. Biraz haşlanmış mısır, konserve mısır. Pizza tadında inanılmaz bir fırında makarna oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ama bu şekilde yapmak istemezseniz de sade olarak yapabilirsiniz. Direkt üzerine beşamel sosu döktükten sonra karıştırıp kaşarı yayıp hemen fırınlayabilirsiniz. Ama bu şekilde denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Çok lezzetli bir fırın makarna oluyor. Hemen şimdi şöyle elimizle harmanlayalım. Harmanladıktan sonra da şöyle elimizle yoklayalım. Her yerinin kalınlığının eşit olmasına özen gösterelim. Yani bir yeri kalın olurken diğer yanı ince olmasın. Şimdi de üzerine bolca rendelenmiş kaşar ilave edelim. Fırın makarnamızı üst rafa yakın olacak şekilde önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımızda üzerindeki kaşarlar eriyip güzelce kızarana kadar pişirelim. Makarnamız fırından çıktı. İnanılmaz kokuyor. Şöyle hemen yakından iç kıvamını da göstermek istiyorum size. Muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.